Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Ahmet AKMAN, Elazığ milletvekilleri arasında yaşanan süreçle ilgili açıklama yaptı. AKMAN, sözlü atışmaların yerine birlik içerisinde kronik sorunların çözülmesi gerektiğini kaydetti. Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Elazığlı Ahmet AKMAN, son günlerde Elazığ milletvekillerinin arasında yaşanan atışmalarla ilgili açıklama yaptı. AKMAN, seçilmiş 5 milletvekilinin ovaların susuzluğu, madenlerin sömürülmesi, kentsel dönüşüm, eğitim, işsizlik, yoksulluk başta olmak üzere var olan kronik sorunları çözmesi gerekirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sürdürdükleri atışmaları şaşkınlıkla izlediklerini söyledi. Ahmet AKMAN, siyasi tefeciliği meslek haline getirenler, söz üretmek yerine ses yükselterek horoz dövüşü siyasetini şehrimizin ve ülkemizin merkezine taşımış, Elazığ halkını kalıcı fakirliğe mahkum etmiştir. Bizler şehrimizin ve ülkemizin zenginliklerini üretim, istihdam ve ihracat ekseninde değerlendirerek halkımızı refahla buluşturmayı hedefliyoruz dedi.